Kalp başka havadan vuruyor. Nasıl ittiba ettireceksin? Olmuyor. Abim beyaz takkeli sen abim.
Üç.
Üç. Arzı ve bütün nücum ve şumusu tespih taneleri gibi kaldıracak ve çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse kainatta davayı halk ve iddia icat edemez. Zira her şey her şeyle bağlıdır. Yani Üstad diyor ki zerre kiminse onunla yapılan her şey onundur. Ee, otuz ikinci sözde diyor ki deniz kiminse içindekiler de onundur. Şimdi atom kiminse atomla da yapılan onundur. Ha? Dolayısıyla her şey her şeyle alakalıdır. Ha, gelelim bütüne getirelim bizim şeyimize. Yani dimada, dimada düşüncelerimiz. Her şey her şeyle bağlı. Mesela kötü bir haber duydun, mideni vuruyor. Ne alakası var ya? Mideni niye vuruyor? Yani duydum bir haber, Türkiye'de bir haber geldi, midene vuruyor değil mi? Veya psikolojini bozuyor. Şimdi veya bir haber karşısında, haber karşısında hep olumsuzlukları pompalıyorlar. Almanya sanayi bir devlette en fazla yedi dakika on dakika yoktur haberin uzunluğu. Siz biliyorsunuz. Ama Türkiye'de evet sayın seyirciler şimdi çıkacaklar bekliyoruz. Antalya'dan kalkıp İzmir'e gitmekte olan sineğin kanadı kırılmıştır. Onu anlatıyor. Niye? Olumsuzluklar pompalıyor. Ama demez ki Bingöl'de sayın seyirciler bir tekstil fabrikasının sahibi yüz kişiyi doyurdu ve giydirdi demez. Nerede olumsuzluk var onu der. Niye? Psikoloji bozuyor. Kastamonu otuz sekizde de Ustad diyor ki haberlerle meşgul olan, takip eden aklını dağıtır manevi bir divane olur, kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur diyor. Dinsiz, dinsiz. Niye? Televizyonun karşısında, haberin karşısında Allah'ın rububiyetini sorgular. Ya olur mu ya? Ne biçim şey ya? Yok mu rahmet ilahi? Bana böyle telefon geldi. Hocam ya bu kainat hükmede bir rahmet yok mu ya? Ben böyle bir rahmeti anlayamıyorum. Dedi biliyor musun? Koydu dedi. Haberlerin önüne imanını koydu. Çünkü iki yüz yirmide Kastamonu'da diyor ki kainatın icraatında hikmet ilahiyeden ileri hikmet, adalet ilahiyeden ileri adalet, inayet ve e, rahmet ilahiyeden daha ileri rahmet olmaz. Ama biz bu rahmet ilahiyeden ileri bir rahmet ve adalet ilahiyeden ileri bir adaletimizi, küçük adaletimizi kainatı yorumlamaya ve idare etmeye kullanıyoruz. Sen kader ilahinin izini, özünü, yüzüyle bakamadığın için gördüğün yanlışlıklar bütünlük içine göremediğinden yanlışlık zannedersin. Rububiyete tenkit edersin, icraatan tenkit edersin, imanını koyarsın televizyonun.